Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. iki yüz yirmi ikinci Bölüm.
Cumhuriyetin ilanı üzerine halifeye yaptırılmak istenen rol ve halife lehinde yapılan yayınlar. Efendiler, bu yazıların anlamı ve bu düşüncelerin nasıl bir maksada dayandığı bugün kolaylıkla anlaşılmaktadır. Yarın daha açık olarak anlaşılacaktır. Gelecek kuşakların Türkiye'de Cumhuriyet'in ilan edildiği gün ona en insafsızca saldıranların başında Cumhuriyetçiyim diyenlerin yer aldığını görerek asla şaşıracaklarını sanmayınız. Aksine Türkiye'nin aydın ve cumhuriyetçi çocukları böyle cumhuriyetçi geçirmiş olanların gerçek düşüncelerini tahlil ve tespitte hiç de kararsızlığa düşmeyeceklerdir. Onlar kolayca anlayacaklardır ki çürümüş bir hanedanın halife unvanını taşıyarak başının üstünden zerre kadar uzaklaşmasına imkan bırakmayacak şekilde korunmasını şart kılan bir devlet şeklinde cumhuriyet rejimi ilan edilse bile onu yaşatmak mümkün değildir. Efendiler, o günlerde yapılan yayınlar arasında dahi iki nokta yer alıyordu. Bunlardan biri benim hasta olduğum hususu. Diğeri de rahmetli Enver Paşa'nın Türkistan'daki hizmetleri ve hayatta olduğu hususu. Enver Paşa memleket dışında kaldığı yıllarda İslam Birliği için çalışıyormuş ve damadı Hilafet Penahi yani halife damadı unvanını kullanırmış. Hatta Türkistan'daki kazdırdığı bir mührün bir tarafına da bu unvanı da yazdırmış. Boyuna iki noktadan söz etmek elbette maksatsız değildi. Efendiler, işaret ettiğim bu yayınlarla bir takım kimselerin tutum ve davranışlarını özet olarak şu şekilde ifade edebiliriz. Esas olan milli egemenliktir. Milli egemenlik, Cumhuriyetin gelişmesiyle sağlanır. Türk milleti milli egemenliğine kavuştu. Cumhuriyetin ilanına gerek yoktur, yanlıştır. Türkiye'de en sağlam devlet şekli, milli egemenlik esasını korumakla birlikte Cumhuriyeti ilan etmeyip, devlet başkanlığından halife unvanıyla Osmanlı hanedanından birisini bulunduran meşrutiyet idaresidir. Nasıl ki İngiltere'de milli egemenlik mevcut olmakla birlikte devlet başkanlığında bir kral vardır ve o kral aynı zamanda Hindistan imparatorudur. Efendiler, böyle bir prensip üzerinde birleşmiş olan kimseler kendilerini sözleriyle, davranışlarıyla ve yazılarıyla göstermiş gibiydiler. Bu topluluğun başına Rauf Bey'in seçildiğine hükmedilebilirdi. Çeşitli soy ve mesleklerden oluşan kimselerin meydana getirdiği bu topluluk, Rauf Bey'i maksatlarının açıklanıp savunulmasına en uygun bir kimse olarak görmüşlerdi. Ondan büyük ümitler beklenebileceği zannına kapılmışlardı. Bundan sonradır ki Rauf Bey Ankara'ya hareket etti.
Vatan Gazetesi'nin bildirdiğine göre büyük bir kalabalık Rauf Bey'i Ankara'ya uğurlamak için toplanmış. Kazım Karabekir Paşa, Refet Paşa, Ali Fuat Paşa, Adnan Bey bu büyük kalabalığın başında gösteriliyordu. Vatan Gazetesi bu uğurlamadan bahsederken Rauf Bey'in Ankara'da mecliste güdeceği politikayı da millete ilan ediyordu. Rauf Bey'in meclisteki çalışmalarının olumsuz yönde ve kişisel olmayacağı, faaliyetinin memleketin iyiliğini ve huzurunu, kanunların hakimiyetini sağlama amacı güden bir faaliyet olacağı, kendisinin Büyük Millet Meclisi'nde bir iyilik ve düzen unsuru olacağı ve memleket yararına olan prensipleri savunacağı belirtiliyordu. Vatan Gazetesi sahibinin bu açıklamaları yapmaya ve kendiliğinden garanti vermeye yetkili olduğu elbette kabul edilemezdi. Oysa Rauf Bey partimiz adına milletvekili olmuştu. Partimizin programına uyacaktı. Partiden ayrılmadan kendi başına bir politika takip etmemesi gerekirdi. Rauf Bey daha partiden ayrıldığını da bildirmemişti. Böyle bir düşüncesi olmadığını daha sonra partiden ayrılmamakta gösterdiği ısrarla da doğrulamıştı. Bu bakımdan hem partide kalmak ve hem de parti disiplinini bozmak demek olan kendine has bir politikayı tek başına uygulamak anlaşılabilir bir husus değildi. Efendiler, bu yolda hareketle varılmak istenen sonucu keşfetmek geç ve güç olmadı. İsterseniz bu noktanın aydınlanmasına yarayacak bazı açıklamalarda bulunayım.